Merhaba, ben bugün size kaplumbağa Gelin'i anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir kral varmış. O kralın üç oğlu varmış. Padişah oğullarına bir şey söylemiş. Ben ölmeden sizin evlendiğinizi görmek istiyorum demiş. Sonra bir tören tertiplemişler. O padişahın oğulları tören yerine oklarıyla gelmişler. Törende bir ok atılırmış. Ok nereye giderse o evin kızını alırlarmış. Büyük olan olsa oku bilmeden fırlatmış. Onunki çok güzel bir kadına gelmiş. Ortanca oğlu da atmış gözünü kapatarak. Onunki de zengin bir yere gelmiş. Küçük oğlu da gözünü kapatıp bir yerlere atmış. Oysa bir kaplumbağa evine almış. O padişah bir daha attırmış. Yine oraya gelmiş. Yine attırmış. Yine oraya gelmiş. Padişahın oğlu, babacığım artık buraya geldi. O evin, o evi almalıyım demiş. Sonra, sonra evlen, sonra da küçük oğul da fırlatmış yeniden. Sonra yine kaplumbağa evine gelmiş. Bir daha denemiş, bir daha denemiş. Yine hala da oraya geliyormuş. Artık onlarla evlenmişler. Sonra küçük oğul odasına çıkarken kaplumbağa sırtındaki kabuğu atıp çok güzel bir kıza dönüşmüş. Tabii ki de küçük oğlu da çok şaşırmış. Ama kendi ama karısı bir şey söylemiş ona.
Ee, sakın benim kız olduğumu söyleme. Biri beni kaplumbağaya çevirdi demiş. Sonra padişahın, padişahın çocuğu kaplumbağayla evlenince padişah çok üzülmüş ve yataklara düşmüş. Artık gözü görmüyormuş. Tabii ki de oğulları da çok üzmüş. Sonra oğulları, babacığım, hanımlarımız sana yemek hazırlasın, hepimize gel demiş. Sonra en büyük oğluna gelmiş. Oysa yemekler çok kötü kokuyormuş. Yemeğin tadına bakmadan hemen ortanca oğluna gitmiş. Ortanca oğlanınkine gitmiş. Sonra yemekler hazırlamış. Ortanca oğlanın karısı, buyurun yemekleriniz hazır babacığım demiş. Bir lokma alacakmış ki bu yemekler çok kötü kokuyor. Sonra küçük çocuğun evine gelmiş. Sonra küçük oğlanın evine gelmiş. Sonra kaplumbağa, kaplumbağa gelin de bir yemekler hazırlamış. Sonra o yemekler çok güzelmiş. Sonra birden kaplumbağa gelin sırtındaki kabuğu atıvermiş. Sonra tabii ki de babası da çok şaşırmış, oğlu da.